Arkadaşlar merhabalar. Fizik Rehberi kanalıma hoş geldiniz. Evet, artık 10. sınıfta işler karışmaya başladı. Sınav yaklaşıyor. 3 hafta sonra sınavlar var. 29 Ekim haftasında ve 10 Kasım öncesinde 19, 8, 7 Kasım'a kadar olan hafta. Son iki işte 7 Kasım'da biten haftada sınavın ikinci haftası olacak. Ve fizik sınavı bu konuda en belirleyici, sınıftan geçenin kalanın da belirleneceği sınav olacak. Şimdi ilk sınavlarda güzel bir not almazsanız ikinci sınavlarda zaten iyice takılıyor sistem. Değerlendirme sorularını çözeceğim. Ekstra sorular çözeceğim. Takip etmeye devam edin. Evet, T eşittir 0 anında hızının büyüklüğü 2'ymiş arkadaşlar. O zaman V0 şöyle V0 dediğimiz T eşittir 0 anındaki hızımız 2 metre bölü saniyeymiş arkadaşlar ve 4 ivme ile hızlanmaktadır diyor. O zaman A ivmesine ne diyoruz? Artı 4 hızlandığı için artı 4 metre bölü saniye ile hızlanıyor diyorum. Ve 5. saniyedeki hızını ve yer değiştirmesini bulunuz demiş ve 5'i soruyor ve delta x'i soruyor arkadaşlar. Bunları yazamazsanız soruyu zaten çözemeyeceksiniz. Bakacaksınız. 5. saniyedeki hızı için V5, yer değiştirmesi için delta x. Tabi bunlarla ilgili formülleri de bilmeniz gerekiyor. Size bunları anlattılar. Şimdi V5 için formülümüz şuydu. V son eşittir V0 artı A çarpı T. Yavaşlayan hareket yapsaydı eksi AT edecektik. Dolayısıyla burada şimdi buraya biraz büyütelim. V5 dersek 2 açılış hızı var. Artı 4 ivmemiz var. 5. saniye istiyor arkadaşlar. 4 kere 5 20, 2 daha 22 metre bölü saniye. Burada grafiğine geldiğimiz zaman hemen bir yeri işaretliyoruz. Şurayı diyelim ki 2 olsun. Mecburen şurası da 22 olsun arkadaşlar. Buraya da 1, 2, 3, 4, sadece 5'i yazdım. Ondan sonra stil olarak kesikli çizgiyi çektik. Şuradan şöyle 5. saniyeye kadar ve 5. saniyeden de en üste kadar olan çizgiyi çektik. Şimdi Stilimize bakalım. Tamam. 2'den başlıyoruz. 2'den 20'ye 2'ye giden bir VT grafiğini çizdik. Şimdi VT grafiğin altında bir tane şurada gördüğümüz bir dikdörtgen var. Burada da bir üçgen var. Bu dikdörtgenin alanı kısa kenar uzun kenardan birinci parçası 2 kere 5 10 metre. İkinci parçamız kısa kenarı 5, uzun kenarı bu sefer şuradaki 20 olduğu için 100'ün yarısı ya da şöyle yapalım 5 çarpı 20 bölü 2'den 50 metre. Toplamdaki yer değiştirmemiz 10 artı 50'den 60 metre arkadaşlar. Burada işte grafiği şu sıfırdan çizerseniz işler karışır. 55 çıkabilir. Bir anlık hata yapabilirsiniz ve soru gider. Gelelim buna. Bu biraz daha karmaşık bir soru. <clears throat> Yani biz arkadaşlarla da konuşuyoruz. Yani bunu 11-12'ler zorlanır arkadaşlar bu soruyu. Şöyle soruyu tane tane sayı doğrusu üzerinden gidiyorum. Bakın şöyle bir, tabii böyle olmaz. Şöyle bir düz çizgimiz var bizim. Düz çizgiye gidelim. Şöyle bir sayı doğrusu çizdim. Sayı doğrusunda başlangıcımız A noktası. A noktasını durgun halde, yani V0'ım 0 olan bir aracım var. Durgun halden harekete başlayan artı 2 ivme. O zaman başlangıç ivmem artı 2 metre bölü saniye kare. 10 saniye düzgün hızlanarak B'ye ulaşıyor. Rastgele çizdik şurayı. B diyelim buraya da. Evet. V10 10 saniye sonraki hızı ne olur? İkişerli ritmik sayma yaptığımızda 20 metre bölü saniye olur arkadaşlar. Sonra 4 ivme ile bakın bu sefer yavaşlıyor diyor. Eksi 4 metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşladığında 20, 16, 12, 8, 4 ve 0 yaparak C noktasına ulaşacak. O zaman bu da 5 saniye sürer. O zaman V15'e geldiğimizde hızımız 0 olacak. C noktasında durmuş diyor. Sonra geri dönerek 10 metre bölü saniye yol alacak. Buradan geri dönecek.
Ve buradan geçtiğinde V son hızı eksi 10 metre bölü saniye olacak arkadaşlar, geri döndüğü için. Eksi. Bunu VT grafiğini çiziniz diyor. Buradaki T'yi de bilmiyoruz. <clears throat> Ne kadar gitti, ne kadar geldi. Şimdi tane tane çiziyoruz ve bakacağız. Şimdi V eşittir 0 anında 0'ı çizdik. V eşittir 10 saniyede ne yapalım? Şurası 10 saniye olsun. Hızımız ne oldu? 20 diyor. Şurası 10, burası da 20 olsun. Buradan şu köşeye geleceğiz. Yani şöyle bir hızlanma yaptık. Sonra 5 saniyede hızlı bir ne yaptık? 15'te hızlı bir geri dönüş yaptık. Yavaşlama, sert bir fren bastık. Şöyle yapalım. Niye sizde hep? Evet, sert bir fren yaptık arkadaşlar. Ondan sonra geri döndük. Artık ne olacak? Hızımız eksi 10 olacak. Bunu büyütelim. Burası artık ne olacak? Eksi 10. Geri döndü. Ne zaman oldu bu iş? Bilmiyoruz. Atıyorum şurada bir T süresi koyduk. Dolayısıyla bizim geri dönüşümüz şöyle olacak. Şimdi A noktasına başlamıştık. Bakın burası A noktasıydı. B'ye geldi. Burada C'ye ilerledi. Burada yine A noktasına geri geldi. O zaman şuradaki üçgenin alanıyla buradaki üçgenin, bakın buradaki üçgenin alanı birbirine eşit olması lazım. Oradan T'yi yakalayacağız. Nasıl yapacağız burada? Burada bir şöyle bir dik üçgenimiz var, iki tane. Bakın bir küçük bir büyük. A'dan B'ye 20'ye 10 olan ve buradan ne geliyor? Şurasına hesaplarsak 200'ün yarısından artı 100 metre. Şurası içinde ne var? 5'e 20'nin yarısı 100'den 50'den artı 50 metre. O zaman buranın alanı da eksi 150 metre olması lazım. Şimdi kısa kenarı 10, Uzun kenarı ne olması lazım o zaman? Buranın da 30 olması lazım. O zaman T ne olacak? 45 saniye. Uzun kenar kısa kenarın yarısı eksi 150'yi gösterecek bize. Biz de buradan neyi buluyoruz? T'yi. Şimdi ivmeye gelelim. Yavaşlama ivmesi. Nasıl diyeceğiz onun için? Durdu. Pardon. Eksi 10'la geçiyor oradan. Duruyordu. Eksi 10'la geçecek. Ne zaman? 45. saniyeye 15. saniye. Buradan da ne çıkacak? Eksi 10 bölü 30. Oradan da eksi 1 bölü 3 metre bölü saniye kareyi de unutmayın arkadaşlar. Eksi 1 bölü 3 çıkacak. Evet, bu grafikten daha kolay bulunuyor. Yoksa bayağı bir zorlanırsınız. Evet, burada hızlanan ve yavaşlayan hareket için hızlanan hareket şu artı yönlü düzgün hızlanan hareket. Bu da artı yönlü düzgün hızlanan hareketin konum zaman grafiği. Bu eksi yönde düzgün hızlanan hareketteki hız zaman grafiği. Bu da eksi yönde düzgün hızlanan hareketin konum zaman grafiği arkadaşlar. Bu parabollere iyi bakın. Bu da yine artı yönde düzgün hızlanan hareket. Eğer sağa doğru gidiyorsa ikisi de ivme ile yön aynı. İkisi de işte sola gidiyorsa ivme de sola doğruysa yine hızlanan hareket arkadaşlar. Eksi V'ye eksi V, artı V'ye artı A, ikisi de aynı yönlüyse artı artı, eksi eksi ise hızlanan hareket diyoruz. Yavaşlayan harekette nasıl? Bakın. Yavaşlayan harekette nasıl? Artı x yönünde gidiyoruz. O zaman artı yönde düzgün yavaşlayan hareket. O zaman bu da artı yönde düzgün yavaşlayan hareket. Bunları kitabınızda işaretleyin. Bakın yavaşladığı için V bu tarafa doğru V'yi azaltması için A'nın negatif olması lazım. Yani artıya eksi olursa artı yönde yavaşlayan hareket. Bakın burada da yine eksi yönde düzgün yavaşlayan hareket yapıyor. Bu da onun Konum zaman grafiği. Eksi yönde gidiyorsa, yani eksi V ise artı A verirsek o da yavaşlıyor arkadaşlar. Yani zıt yönlüyse hız ve ivme vektörleri yavaşlayan hareket. Aynı yönlüyse hızlanan hareket diyeceğiz. Evet, bu örnekleri de anlatayım. <clears throat> Bu birinci örneği de anlatalım ve başka bir video ile devam edelim. Evet, XT grafiği, AT grafiğini çiziniz. Bakın ilk önce burayı okudum. Sonra t eşittir 0'da x sıfırmış. Koşmaya başlayan hız arkadaş bu ne oldu? Artı yönde düzgün hızlanan hareket yapmış. Tamam mı? O zaman ben grafiğini buraya böyle aldım. Bir kere artı yönde olduğu için böyle bir grafik çizmem yeterli. Aşağısı olmayacak. Şimdi buradan delta x'leri buluyorum. Bakın. Son parçayı bulsak yeterli. Buradaki alanın tamamı delta x eşittir 12 çarpı 18 bölü 2'den ne yapar? 108 metre yapar. 108 metre. Dolayısıyla ben de şunu yapsam yeterli olur bana. Diyelim ki şurası 18 olsun. Şöyle çıkacağız 18'den yukarıya. Burası da 108 olsun. Şöyle açtım. Şuraya da yazalım. 108 XT grafiği. Buraya da yazdık. 18 saniye T. Burası da X metre cinsinden. Şimdi 18'den eğer ben şöyle yapayım kesikli olarak. Şöyle olursa sabit hızlı hareketti. Ben ne yapıyorum? Hızlanıyorum. Hızlanınca benim burada evet biraz zor olacak. Şöyle parabol çizmem lazım. Biraz düzgün olmadı ama şöyle parabol çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yapabilirsiniz. Parabol olduğunu hissettirin. En güzeli de şu kesikli çizgiyi, şuradaki kesikli çizgiyi gösterip şuradaki kesikli çizgileri de gösterdiğinizde şu parabolü bize hissettirmeniz yeterli arkadaşlar. Diyoruz ki evet çocuk parabol olduğunu ve bu şekilde Saniyelerde bakın şu çizgilerin uzadığını görüyorsunuz. Bu çizgilerin uzaması da şu üçgenlerin ve yamukların aralarını açmasıyla alakalı. Burada da bu değerlerde böyle yukarı doğru aralığı açarak gidiyor. Eğer araları eşit olursa zaten sabit hızlı hareket diyoruz. İvme zaman grafiğine gelelim. Hemen şuraya küçük bir tane çizsek olur. Böyle kesikli kesikli çizelim ya. Değişik olsun. Evet. Burada ne olacak? İvmeyi bulmamız gerekiyor. İvmeyi şurada bulalım hemen. İvmeye diyelim ki 18'den 0'ı çıkartıyorum. İlk önce bakın zamanı ayarladım. 18'de kaç? 12. 0'da kaç? 0. Dolayısıyla buradan ne çıktı? 18 bölü 12 bölü 18. 6 ile sadeleştirirsek 2 bölü 3 metre bölü saniye kare. 2 bölü 3 zaten 0,66 falan yapıyor. Dolayısıyla bizi çok ilgilendirmiyor. Şuraya çizseniz de olur. 0,66 diyelim. Şöyle birleştirdik. Sabit ivme bu. Ne kadar sürüyor bu iş? 18 saniye. Dolayısıyla AT grafiği içinde böyle bir şey çiziliyor. Çizmemişim. Evet. Burada var zaten. Evet. Bir sonraki videoda diğer örnekleri inceleyelim. Bir de biz anlatalım. Bir de öbür soruları çözeriz.